He, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş ama hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizinle birlikte e, oyun videoları çekeceğiz. Bayağıdır oldu çekmiyorum. E, öyle. Arkadaşım yanımda.
Evet.
O da konuşabilir.
Evet.
Bir şey diyeceğim mi?
Ben de şu anda çok memnunum. Lütfen bana da kanalımıza abone olmayı. Onu video çektim. Şimdi burada da benim. Şimdi e, benim videoma baktıktan sonra bu videoya da bakın, tamam.
Evet arkadaşlar, e, beraber video çekmeye karar verdik.
Evet.
O, o onunkisini de bir kez çektik. Benimkisini de ikinci kez. Hadi hadi.
İstiyorsanız karakterlerimizi göstereyim ben. E, siz isterseniz direkt yönlendirebilirsiniz.
Evet, göster. Göster. Evet.
E, gösterin.
Böyle durun bir dakika göstereceğim. Ben de Brock sekiz tane karakter var. Ee, henüz daha fazla yok. Ama sıkıntı yok arkadaşlar, açarız. Sıkıntı yok. Kit oy. Kit hızlı la.
Şimdi göster gösterin istiyorsanız benim saçlarımı burada. Ha, bunlar gene benim karakterlerim.
Evet. Şöyle. Şu karakteri ben dün açtım onu. Şu karakteri.
Evet. E, kutu açmıştık. Gizemli çıktı. Bunu açtım bize.
Evet. Şimdi de devam edelim.
Ben hala hastayım. Zaten on video çektik. Şimdi yine video çekiyoruz.
Geçmiş olsunuzu alarm arkadaşıma.
Evet.
Şimdi bayağıdır oldu oyuna girmiyoruz. Hadi girelim ya.
Evet ya. A- abone olun benim kanalıma ve Ahmet'in kanalına.
Hı hı. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ay ayvayı yedik.
Başlıyoruz. Bayağı.
Evet bayağı yedik. Arkadaşlar Arkadaşlar burada kaybedebiliriz.
Arkadaşlar galiba ben öyleydim. Evet çok.
O yüzden yine de takip etmeyi unutmayın. Bazen iyiyiz bazen kötüyüz arkadaşlar. Ama sıkıntı yok.
Deneyelim.
Yeneriz.
Yeneriz biz. Yeneriz biz. Yeneriz yeneriz.
Geri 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 geri.
Beş beni donduruyor.
Hayır. Hayır.
Beş beni donduruyor.
Franklin, Franklin dolduruyor, donduruyor. Yani çok hızlı. Franklin çok hızlı. He.
Ben en son arkadaşlar. Şimdi atıyorum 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 ve atıyorum gol.
Şeyin, şeyin boyayın boyayın.
Atamadım arkadaşlar.
Boya boya boya.
Evet onu çok boyalım arkadaşlar burada. Orada koşu koşu koşu.
Evet boyun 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 boyun.
Kurtaramadık arkadaşlar. Ben de met olduğu için şu anda mandalina kullanıyorum.
Hayır. Hayır. Yani arkadaşım da çabalıyor e, yensin.
Evet.
Ama yenemiyoruz arkadaşlar. Onlar e, çok iyi ve çok hızlı. Biz bu oyunu yeni gördük ve tam oynamıyoruz.
Evet.
Yani öyle işte. Öyle işte yani. Ah, Franklin. Dur.
Hayır, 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 hayır.
Ya şu Franklin çok hızlı.
Öldüm. Ölecek. Öleceğim galiba.
Be beraber beraber öldük ya.
Arkadaşlar. Ben ölmedim ya.
Yani
Yani ben ölmedim de benim için öldürecekler gibi görünüyor bana.
evet o hoş.
Evet öldüm.
Durun bir dakika ya. Franklin'le şey hızlı.
Evet.
Yani Franklin'le hızlı olmasalar
Evet.
yenecektik ama Franklin de var. Şey o sıkıntı.
Evet, ben de stop, ben de stop. Ben de stop. Boya boya.
Hadi hadi yuvarla yuvarla yuvarla. Yanındayım, arkanda. Yuvarla yuvarla. Pes etme. Yuvarla.
Hayır hayır boya.
Hmm. Aha aha. Boya boya boya.
Al, ver bana, ver bana.
Boya boya boya.
Ver bana. Ben, benim makyajım açıldı.
Burada burada burada.
Makyajım açıldı. Ben koşu koşu yaparım.
Tamam. Ya hayır ya, hızlı hızlı hızlı. Olsun ya. Yine de azıcık güçlendik. Şu şeyi ben... Aa, kim topu tutmaya çalış, topu tutmaya çalış.
Hayır. Hayır.
Kimse yuvarlamaz. Çünkü kaybederiz. O zaman kaybederiz.
Tutun, tutun.
O zaman kaybederiz. Hayır.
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 Kaybettik. Um, istiyorsanız Ahmet Bey videoyu kapatalım.
Ee,
Evet arkadaşlar. E, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam. Hem de oynar istedim. Vazgeçtim. Bir, bir kere oynamamız daha çok. Biz de bir kere çektik çünkü Frank Ahmet Bey de bir kere çekeriz. Hadi bakalım. Um, ben savaşlarda güçleneceğim. Karakterimi ve yapacağım. Frank, çünkü Frank gerçekten çok güçlü. Gerçekten siz de lütfen Brawl Stars indirin. Çok güzel bir tane var.
çok eğlenceli hem de bayağı şey karakter var.
Gerçekten.
Kutu açma şeyleri böyle mükemmel.
Evet, mega kutu var. Çok güzel.
Sakın kaçırmayın diyoruz.
Evet.
Ve
Brawl Stars um, bana kızsan yapar.
görüşmek
Um, sonra Brawl Stars oyunu nasıl Brawl Stars oyunu? Gerçekten Brawl Stars indiriyorum.
Arkadaşlar beraber de oynayabiliriz. Linke, linke bırakıyorum açıkta. Ee, arkadaşlık yapıp oynayabiliriz.
Evet.
Yani onda bir sıkıntı yok.
Ben de linki bırakırım.
İsterseniz benden de.
İkimizin de kanalında bir Brawl Stars şeyi var. Ee, video videosu. Ee, oradan izleyebilirsiniz. Ne kadar şey yaptığımızı.
Evet Ahmet Bey, lütfen oynayabilir misiniz?
Oynuyorum ya. Ne yapayım? Dans mı edeyim?
Zaten sinirliyim size beyefendi.
Oynuyoruz. Arkadaşlar daha fazla daha fazla arka, arkadaşımla video çekmemi istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet geldi bana. Evet isterseniz benim kanalımda Ahmet Bey'in çekmemi istiyorsanız benim kanalıma da abone olun.
Abone olup like atmayı unutmayın. O zaman çok ama çok ama çok ama çok seviniriz.
Çok sevineceğiz.
O zaman çok sevineceğiz. Çünkü siz bizi mutlu yapıyorsunuz.
Gerçekten.
Biz de sizi eğlendiriyoruz.
Evet.
Değil mi arkadaş?
Evet, biz sizi çok öğretiyoruz yani.
Evet.
Evet, top buradaymış. Ben yarım saatte ne yapıyorum ya? Boya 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 boya.
Baya baya baya. Lan bırak lan arkadaşımı. Sen arkadaşımı mı oluyorsun? Arkadaşlar yanlış söyledim.
Gerçekten ne oluyor şu anda burada? Arkadaşlar hiç bilmiyorum.
Arkadaşlar kaybediyoruz.
Gerçekten kaybediyormuş gibi duruyorlar.
Evet ki şu ben mı bu?
Vuramazsın.
Hayır hayır hayır. Hayır lan hayır.
Hadi.
Hayır.
Vuruyorlar gene. Bakıyorduk bakalım. Biz de Emseni, emseni, emseni.
It's time to level up.
Ems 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 ems.
Ben de top. Ben de de şunu. Boya boya boya. Boya boya boya. Boya boya.
Lan gel lan buraya robot. Gel lan. Gelin lan tararım sizi tararım. Hayır hayır hayır. Kimse topu almasın kimse. Kimse. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bir. Hayır hayır hayır. Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar bugün kaybediyoruz ama neyse.
Neyse son maç. Sonra göre videoyu kapatırız.
Evet.
Ben son maç için hangi
It's time to level up.
Um, benim karakter ben ben hani çıkardım sana ya o karakteri.
karakter alayım?
Ona.
İyi tamam ben diye alacağım o zaman.
Evet. Başlıyoruz.
Başlıyorum.
Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz.
Evet.
İleride bir canlı yayın açarsın lan.
Evet.
İkimiz de, ikimiz de arkadaşımla bir canlı yayın açarız. Değil mi?
O zaman
O zaman bir dakika olur.
bir dakika.
Değil bir saniye, bir dakika.
Mafyam ne? Mafyam ne benim?
Ne?
Mafyam ne?
Ha, madem.
Ha.
Ee, şey...
Ne? Çabuk söyle.
<laughs>
Bilmem ne.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Aferin sana. Ben boya boya boya.
Sür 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 sür. Biz bu sefer kazanacağız.
Biz bu sefer kazanacağız.
Hmm.
Biz bu sefer kazanacağız.
Sür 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 sür. Sür sür sür.
Hayır. Ben öldüm arkadaşlar ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir şey gibi görünüyor şu anda.
Hı hı.
Bacağımı atacağım şu anda. Ahmet Bey bilemedi. Hayır. Ben de
Evet evet, top bende, top bende.
top bende. Top bende top.
Ha, tamam tamam. İlerle ilerle, hiç kaybetme. İlerle ilerle. İlerle.
Ben oluyor.
İlerle. İlerle. İlerle ilerle ilerle. İlerle ilerle ilerle. İlerle, pes etme, pes etme, pes etme. Evet, evet. Aa. Çıldıracağım.
Gerçekten ben de çıldırdım.
Hayır, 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 hayır. Lan öldür, öldür şunu. Lan, lan hayırdır lan? Siz hayırdır. Hayırdır lan? Siz bizim mekana giriyorsunuz. Hadi.
Evet.
Hadi ya. Ya hadi, hadi.
Ama ya topu. Gerçekten bir şey kazanmazsak kendimi öldürürüm. Ölsünlükte.
Durun bir dakika. Ben biraz sürüyorum.
Ha?
doksan dokuz, doksan dokuz, yüz. Evet, zafer kazandı.
Evet biz kazandık. Evet şimdi videoyu kapatıyoruz.
Dur dur dur.
Lütfen kanalımıza ben evet. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyse.
Evet, evet arkadaşlar. Ee, bir sis de kalktı. Diğer arkadaşım da gelecek.
Şimdi.
Diğer arkadaşım da istek attı ama galiba gelmiyor. Niye ben de bilmiyorum.
Şunu arayacağım onu, belki gelir. O işte.
Evet.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, daha fazla böyle videolar çekmemizi istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın ve bye bye.
Bye.
Durun.